Arkadaşlar merhaba, Advice Yurtdışı Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Selin Hanım'la beraberiz. Selin Hanım ISI Japonca Dil Okulu Türkiye temsilcisi. Bugün Selin Hanım'a biraz Japonya'daki dil okulu ile alakalı sorular soracağız. Selin Hanım, bize biraz kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii, ben Selin Aykul, ISI Japonca Dil Okulu'nda Türkiye temsilcisi olarak çalışıyorum. Yani Türk öğrencilerin başvurularıyla ilgileniyorum aslında. Kendim de bir Japonca dil okuluyla aslında ilk başta Japonya'ya gitmiştim. O yüzden öğrencilerin işte beklentileri nelerdir, ne gibi düşünceleri vardır okula girişi öncesi kendi deneyimlerimden de olsa biraz anlayabiliyorum diyebilirim.
Genelde zaten hani sizin hem temsilci olup hem dil okuluyla gitmiş olmanız öğrenciler için büyük bir avantaj. Çünkü öğrenciler hani ilk başta gidecekleri zaman çok fazla soru işaretleriyle gidiyorlar. Bu da ISI okulunun pozitif bir avantajı diyebiliriz.
<laughs>
Peki ISI nasıl bir okul? Diğer okullardan farkı ne? Bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii, ISI Japonya'nın en büyük dil okulu. Şu anda 7 farklı kampüsü var. Japonya'nın 4 farklı şehrinde. Toplam öğrenci kapasitesi 11.000. Yani oldukça büyük bir okul. Yani öğrencilerin bütün ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde aslında düzenlenmiş bir okul diyebilirim.
Peki okuldaki Türk oranı nasıl? Bu konu hakkında da biraz bilgi alabilir miyiz?
Şu an genel olarak aslında kayıtlı Türk öğrenci sayısı bütün okulların toplamında 52. Tabii ki genele vurulduğunda hani 11.000 zaten çok büyük bir rakam.
Evet.
Biraz az kalıyor ama umarım sizin de <laughs> yardımınızla artacaktır.
Yani son dönemde özellikle Türkiye'de Japonca dil eğitimine karşı büyük bir talep var.
Evet, evet.
Hani öğrenciler gerçekten gitmek istiyor, dizilerden, filmlerden görüyorlar. Büyük bir merak var. Bence bu sene o sayıyı beraber arttırabiliriz. Peki öğrenciler geldiklerinde sıfırdan bir Japonca ile dil eğitimine başlayabiliyorlar mı? Yoksa belirli bir seviyede olmaları gerekiyor mu?
Tamamen sıfırdan da başlayabilirler. Yani öncesinde hiç Japonca bilmiyorlarsa, o konuda eğer çekinceleri varsa yine de gelebilirler. Ama ben yine de biraz da olsa Japonca'ya aşina olup <laughs> gelmelerini tavsiye ederim.
Doğru, yani sonuçta orada ilk gittiğinizde biraz kendinizi ifade etmeniz gerekecek. Bir de dil öğrenmek biraz da merakla alakalı. Bence zaten çoğu öğrenci de biraz böyle bakınıyor, heves ediyor. Ondan sonra da zaten araştırmaya başlıyor. Peki ISI okulunda ne tür programlar var? Öğrenciler hangi programlara gelebilir?
Zaten kısa dönem ve uzun dönem şeklinde ayrılıyor. Eğer kısa dönem gelmek isterlerse 2 haftadan 10 haftaya kadar kendileri hafta sayısını, süreyi seçebiliyorlar. Onun dışında uzun dönemde ise 6 aydan 2 yıla kadar öğrenci vizesiyle gelebiliyorlar. Uzun dönem programlarında biraz program içeriği değişiyor. Örneğin ileride üniversiteye gitmek istiyorlarsa ya da yüksek lisans yapmak istiyorlarsa onlara akademik Japonca programı uygulanan kampüsleri öneriyoruz. Ya da ileride iş bulmak, Japonya'da kalmak istiyorlarsa kariyer programını öneriyoruz. Tabii sadece Japonca'ya ilgi duyup da gelebilirler. Onun için de genel Japonca programımız var.
Peki öğrenciler kariyer amaçlı geldiklerinde öğrencilere iş bulma konusunda destek oluyor musunuz?
Tabii ki zaten program içeriği tamamen bu şekilde.
Kariyer programına da sıfır Japonca ile gelebilirler. Çünkü kariyer deyince sanki biraz bilip gelmek gerekiyormuş gibi düşünen öğrenciler oluyor. Onun için tek kriterimiz aslında lisans programı mezunu olmak. Normalde öğrenci vizesi için böyle bir kriter yok ama ileride Japonya'da iş bulacakları için bir 4 yıllık lisans mezuniyeti arıyoruz. Onun dışında sıfır Japonca ile başlıyorlar. Orta bir seviyesine geldikten sonra iş Japoncası öğrenmeye başlıyorlar. Sadece dil de değil aslında. Japonya'da iş ortamı, iş kültürü diyeyim, çalışma ortamı Türkiye'den çok daha farklı. Hem o kültüre biraz daha adapte olmaları kolaylaşıyor. Örneğin işte bir toplantıda nasıl konuşulur ya da mülakatta nasıl konuşmaları gerekir gibi şeylerin pratiğini yapabiliyorlar. Onun dışında da zaten her öğrencinin bir kariyer danışmanı oluyor ve kariyer danışmanı ile birlikte bir yol haritası çiziyorlar. Zaten Japonya'da üniversite öğrencileri de 3. sınıfa geldiklerinde bu iş arama faaliyetlerine başlarlar. Hani yabancı öğrencinin de Japonya'da iş bulabilmesi için bunları yapması gerekiyor ama tek başına tüm bu süreci yürütmesi oldukça zor.
Evet, çok mümkün değil.
O konuda da yardımcı oluyoruz tabii ki. Ayrıca mesela kampüslerde iş fuarları düzenleniyor. Hem Japon hem uluslararası firmalar davet ediliyor çeşitli sektörlerde. Öğrencilere seminerler veriyorlar. Hatta bazı firmalar fuar esnasında öğrencileri mülakata alıyorlar ve o şekilde süreci başlatanlar da oluyor. Bir de mesela bu fuarlara sadece ISI öğrencileri katılabiliyor. Hatta mezun öğrencilerimizi de davet ediyoruz. Yani ileride diyelim ki işlerinden memnun olmadılar. Yine de hala okuldan destek almaya devam ediyorlar. <laughs>
Bu öğrencilerin özellikle en çok merak ettiği sorulardan biri. Çünkü hem uzak bir ülke, hem kültürlerini tanıyıp hem dilini öğrenip hem orada iş sürecine girerken öğrenciler zorlanabiliyor. O yüzden böyle bir kariyer fırsatlarının olması, bu konuda sizin de destek olmanız öğrenciler için büyük bir avantaj aslında. Peki hiç böyle bir Türk öğrencinin kariyer planlaması ya da Japonya'da bir iş bulabildi mi, bu süreçte nasıl destek oldunuz? Böyle bir örnek var mı?
Yakın zamanda mesela şöyle bir örnek var. Türkiye'den bir öğrencimiz, kendisi mühendisti aslında, bu kariyer programına katılmıştı. Şu an Japonya'nın çok bilinen bir firmasında çalışıyor. Hani isim vermek çok pek doğru <laughs> olmaz ama <laughs> o tür örneklerimiz var.
Reklam.
Bir de mesela kariyer programında zaten demiştim ya, öğrencilerden minimum lisans mezuniyeti şartı bekliyoruz. Öğrencilerin yaş ortalaması da yine birbirlerine yakın olmuş oluyor. Mesela 35 yaşındaki bir öğrenci ile 18 yaşındaki bir öğrenci aynı sınıfta eğitim almıyor. Bu da öğrencilerin hem motivasyonunu çok etkiliyor.
Evet.
Çünkü hepsi aynı amaçla aslında <laughs> orada bulunuyorlar. Bir de daha dil okulundayken network kurmaları da daha kolaylaşıyor.
Evet, bir de sosyalleşebiliyorlar. Yani ilk gittiklerinde o biraz yalnızlık duygusu ağır basabiliyor.
Evet, evet. <laughs>
Geri dönme isteği <laughs> olabiliyor.
Evet.
Yani yaşadığımız öğrenciler var. O yüzden kendi yaş gruplarıyla eğitim almaları da öğrenciler için büyük bir avantaj. Peki ortalama eğitim fiyatları neler? Öğrencilerin en çok dikkat ettiği sorulardan biri de bu.
Aslında ücretler kampüse göre değişiyor diyebilirim. Örneğin Tokyo'daki Shinjuku kampüsümüzde bir yıllık eğitim 994.000 yen. Fakat Osaka, Kyoto yine Tokyo'da bulunan Ikebukuro kampüsümüzde bir yıllık ücret 942 bin yen. Biraz eğitim içeriğine göre değişiyor. Kariyer programı 984 bin yen.
Peki taksit seçeneği var mı? Yani öğrenciler bu eğitim ücretlerini nasıl ödeyebiliyorlar? Gitmeden önce ödemeleri gerekiyor mu? Bu konu hakkında da bilgi alabilir miyiz?
6 aylık taksitlerle ödeyebiliyorlar. İlk ödemeyi zaten okula başlamadan önce COE belgesi onaylandıktan sonra talep ediyoruz. Sonraki ödemelerini de okula başladıktan sonra yapabiliyorlar. Yani 2 yıllık bile başvuru yapsalar 6 aylık periyotlarla ödeyebilirler.
Çünkü öğrenciler bunu çok soruyor. Hani bir anda bazen o kadar ücretler vermek öğrencileri zorlayabiliyor. Taksit imkanları da var, bilginiz olsun. Bunun dışında Japonya'da son dönemde öğrencilerin en çok merak ettiği sorulardan biri konaklama. Yani şu an işte özellikle emlakçıların yüksek komisyonlar aldığı, ev sahiplerine hediye almaları gerektiği gibi durumlar duyuyoruz biz hem öğrencilerden hem işte sosyal medyadan. Bu konu hakkında da biraz hem siz de orada yaşıyorsunuz, süreç nasıl, biraz bilgi alabilir miyiz?
Tabii. Sizin de dediğiniz gibi Japonya'da ev tutmaya, kiralamaya kalkmak gerçekten çok maliyetli oluyor. Depozito dışında mesela geri alamayacağınız ödemeler yapıyorsunuz ve öğrenciler için gerçekten çok maliyetli. Ama bizim okullarımız için konuşursak kendi yurtlarımız var ve öğrencilerin çok büyük bir çoğunluğu da özellikle Türk öğrenciler yurtları tercih ediyorlar.
Özellikle öğrenciler ilk gittikleri dönemde okulun yurduna gittikleri zaman bir tık daha hani güvenli gidiyorlar. Çünkü hani daha önce bilmedikleri, gitmedikleri bir yer olduğu için ve okulun yurtlarına da güvendikleri için hani öğrenciler için büyük bir avantaj bu. Yani Japonya'da birçok dil okulunda bu arada okulun yurt imkanları çok fazla olmuyor. Yani araştıran öğrenciler de bilir. Peki yurtların türleri nasıl? Hangi konaklama türleri var? Bununla alakalı da bilgi alabilir miyiz?
Kendi yurtlarımız var dediğim gibi. Onun dışında anlaşmalı olduğumuz özel yurtlar da var. Yani diyelim ki bizim öğrenci yurtlarımızda kontenjan kalmadı. Yine de aynı ücretlerle ve aynı standartlardaki oda tiplerinde yardımcı oluyoruz. Onun dışında isterlerse aile yanı konaklama seçeneği de var.
Ailenin konaklaması çok tercih ediliyor mu?
Uzun dönem öğrenciler için çok uygulanabilir bir şey değil aslında ama kısa süreli gelen kısa dönem öğrencileri tercih ediyorlar.
Peki hediye olayı doğru mu? Ev sahibine hediye almaları gerekiyor mu?
<laughs> Depozito dışında zaten bir emlakçıya bir miktar ödüyorlar. Bir de bazı evler için kontrata göre değişir. Hepsi için diyemem ama ev sahibine bir teşekkür parası da veriyorlar. <laughs>
Bunun dışında Japonca öğrenmek isteyen öğrencilere ne tavsiye edersiniz?
Japonca deyince aslında çok zor bir dilmiş gibi düşünüyoruz ama özellikle ana dili Türkçe olan bir öğrenci için o kadar da zor değil diyebilirim.
Tabii ki 3 alfabesi olması biraz göz korkutucu gelebiliyor. Özellikle kanji'de çok zorlanıyoruz. Fakat hem Japonya'da Japonca öğrenecekler, etraftan sürekli Japonca duyacaklar ve görecekler. Hani o karakterler de zamanla aslında görsel olarak yerleşecek. Tavsiye edebileceğim hani bolca pratik yapsınlar özellikle Japonya'dayken.
Daha çok hangi ülkelerden öğrenci geliyor, öğrenci popülasyonu nasıl? Biraz o konuda da bilgi alabilir miyiz?
Şu an okulumuzda 120 farklı ülkeden öğrenci var. Fakat Japonya genelinde aslında hem dil okullarında hem üniversitelerde en çok öğrenci Çin, Kore, Tayvan gibi diğer Asya ülkelerinden oluyor. Hem yakınlar hem dilleri de daha çok benzediği için çok fazla Japonya'yı tercih ediyorlar.
Benziyor, evet.
Fakat yine Avrupa ve Amerika'dan da oldukça fazla öğrencimiz var. Özellikle akademik Japonca programında Asyalı öğrenci daha fazlayken kariyer programında Avrupalı, Amerikalı ya da Türk öğrenci daha fazla oluyor.
Özellikle son dönemde Japonya'ya bir vize getirileceği konuşuluyor. Bu programları nasıl etkiler öğrenciler? Çünkü bu konuda çok meraklı, biz de meraklıyız. Biraz bu konuda da bilgi alabilir miyiz?
Yani son zamanlarda böyle bir söylenti var ama umarım olmaz, uygulanmaz.
Biz de öyle umuyoruz. <laughs>
Örneğin kısa dönem programında tabii ki hani biz sadece çok kısa bir başvuru formu ve pasaport fotokopisiyle hemen kayıt alabiliyoruz.
Evet.
Öğrencinin tek yapması gereken biletini alması oluyor. Onu çok etkileyecektir. Ama örneğin sonuçta bu vize muafiyeti bütün ülkelere uygulanmıyor. Biz o tür ülkeler için bir davet mektubu hazırlıyoruz. Böyle bir şey yapılabilir. Tabii ki olmaması <laughs> tercihimiz.
<laughs> Dileğimiz.
Ama öğrenci vizesini çok etkileyeceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani öğrenci vizesi için prosedür yine aynı şekilde devam edecektir.
Aynen. Uzun dönemlerde zaten vizeler var ama kısa dönem gitmek isteyen öğrenciler umarım böyle bir kural gelmez diye <laughs> umut ediyoruz.
Umarım.
Selin Hanım, son olarak Japonya'da hayat nasıl? Öğrenciler hızlı adapte olabiliyorlar mı?
Japonya'da hayat çok hızlı aslında. Öğrenciler de ilk geldiklerinde özellikle ilk zamanlar nasıl geçti hiç anlamıyorlar. Çünkü hem yapmaları gereken çok fazla şey oluyor. Çok yeni bir çevre, yeni bir kültür. Ama hem Japonca öğrenerek aslında bu hayata başlıyorlar ve bir sonraki adım için de dil okulu biraz adaptasyon süreci olmuş oluyor.
Hızlandırıyor.
Evet, Japonca da öğrendikçe aslında ortama alışmaları daha kolay oluyor.
Çok teşekkür ederiz Selin Hanım. Hani özellikle Japonya'da bir Türk temsilcinin olması hem bizim için, yani danışmanlar için hem de öğrenciler için çok iyi oluyor. Çünkü hani kısa sürede daha hızlı bilgiler edinebiliyoruz, sorunlara işte daha hızlı çözümler bulabiliyoruz. Bunun dışında birçok okulda Japonya'da dil okulunda konaklama opsiyonları çok fazla olmuyor. Hani hem öğrencileri güvenilir bir konaklamaya gönderebiliyor olmamız, bunlar bizim için de öğrenciler için de büyük avantajlar. Sorularımızın sonuna geldik. ISI Türkiye temsilcisi Selin Hanım'a çok teşekkür ediyoruz verdiği cevaplar ve bilgilendirmeler için. Eğer sizin de sorularınız varsa sosyal medyadan ve telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda yorumlara da sorularınızı atabilirsiniz. Oradan da hızlı bir şekilde dönüş alırsınız. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.